Sayın izleyiciler, hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Herşey SIFIRDAN Sirius serimizin 38. bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde amacımız bir önceki bölümde yakmış olduğumuz 2 GB'yi çıkartmak. Evet, yanlış duymadınız. Bu bölümde zarar ettiğimiz o 2 GB'yi çıkartmaya çalışacağız. Nasıl yapacağız bilmiyorum ama ricam sizlerden videoya geçmeden önce like atıp öyle devam etmeniz. Çünkü 2-3 bölümdür like'ı unutan kardeşlerimiz var. Bakalım bu bölümde 2 GB'yi çıkartabilecek miyiz? Bölüme başlamadan önce abim JR'ye girmiş ve kaydını almış sağ olsun. Bakalım abim JR'de ne yapmış? Yine o kazanma, geleneksel kazanma serüvenini devam ettirmiş mi? İzleyelim.
Beyler tekrar bir JR'de beraberiz. Kusura bakmayın sesim biraz kısıldı. Malum maç vardı. Maçın etkisinde sesimizi kaybettik. Bir iki güne toparlarız. Partimiz fena değil derken bir tane DC'miz var. Olsun. 3 tane mage'imiz var. 2 tane priest'imiz var. Kazanacağımızı düşünüyorum. Gelenek devam edecek beyler. Kaybetmek yok. Maalesef ki JR'yi kaybettik. Bu sefer olmadı. 2 tane Black Gem'le çıktık. Bunları da kırdıracağım. Bakalım inşallah bu satar bari. Oradan kurtarırız. Ben 2 zannediyordum. 3 tane Black Gem'le çıkmışız. Vallahi kendi kendimize nazar ettik sürekli kazanıyoruz diye. Nazar boncuğumuz olsun. Bakalım bunlardan da bus alabilirsek. Vallahi aldık. Libol aldık. Piyasası ne kadar bilmiyorum ama gemlerin parası çıktı diye düşünüyorum. Çok iyi oldu ya. Şimdi SC'den bakarız ne kadar. Bir tane de bus geldi. Vallahi inşallah tahmin ettiğim gibidir ya. Light Belt of Life. Abi pazarda 21,5 20 milyonumuz var. Allah bereket versin diyorum. Yine kurtardık. 20 milyon buna de, 2,5 milyon busa de, 22,5 milyon. Bereket versin abi, tertemiz. Arkadaş PM attı hemen Libol satılıksa alayım diye. Bu fiyatından vereceğim 17 hem. Abi taş paramız fazlasıyla çıktı. Gerçekten çok şanslıyım. Yine kazanmış gibi oldum. Kaybettim ama yine de kazanan benim. Çok iyi oldu. Hayırlı olsun arkadaşımıza.
İzlemiş olduğunuz gibi abim JR'yi kaybetmiş ama kat kat fazlasını Black Gem'den geri almış arkadaşlar. Bizler için de iyi olmuş oldu. Şimdi üzerimizde 22M nakit para ve 2 tane bus var. Bu elimdeki sermayeyi şimdi Anvil'e yatıracağım ve Anvil'e vs ata ata yavaş yavaş bu 2 GB'yi çıkartmaya çalışacağım. Bizi Anvil sömürdü. Biz de Anvil'i bu bölümde sömüreceğiz. Bakalım başarabilecek miyiz? Şöyle pazarı dolaşayım ben. Bakalım ne basarsak bu 2 GB'yi çıkartabiliriz. Ufak bir araştırma yapayım. Ondan sonra Anvil'le buluşalım. Şöyle bir baktım. Rons'ta şu anda iyi kar gözüküyor arkadaşlar. Bunu 10M 400K'dan çekelim.
10M 444K ver kardeşim bir tane Ronspot çekelim şöyle. 11M para kalıyor. Yanına VB ekleyelim ve ilk Anvil'le buluşmamızı yapalım. Bakalım nasıl bizi karşılayacak Anvil. En düşük VB'de 1M 800 kaymış. Şu kardeşimizden 1, 2 tane çekelim. Yeter. Kalan da busa kalsın. Artı 3 yaptım itemlerimizi. Şöyle VB'lerden başlayalım. VB'ler yandıkça her zamanki gibi Rons'umuzu basmaya başlayacağız. VB'ler artı 6 oldukça inşallah ki bol bol olur. Satıp artı 1 alacağız ve devam edeceğiz. Artı 5'e gönderdim bir tane VB'yi. Güzel. Bu bölüm bol bol upgrade'e geçecek. Güzel. Şu anda 2 adet artı 5 VB çıkarttık. Artı 6 da geldi. Çok iyi. Bir tanesi artı 6. Bakalım bu da geçecek mi? Şaşırtıyor beni. 2 adet VB artı 6. Şimdi şöyle yapalım mı? Bakın. VB artı 6 arkadaşlar 6M 600K'dan buyda. Biz direkt bunu artı 6 olarak buya atalım. Hiç artı 7'ye zorlamayalım bu bölümde. 6M 600K. Al kardeşim taze taze. Tamam. 14M 700K oldu. Yine VB çekelim şimdi. Weapon Breaker artı 1. Yine 1M 800K aynı arkadaşımız. Şöyle 1 ve 2. Tamam. Şimdi bunları basmadan önce artı 1'de basacağım bunları bu sefer. Ama ondan önce ben şöyle Rons'u artı 4'e atayım ve öyle S1'e geçeyim. Kırmızı oldu. Şöyle bir sarı olsun. Tamam. Güzel. Güzel güzel güzel. Artı 4 oldu. Hemen S1'e geçelim. S1'de devam edelim. Üst üste şimdi artı 6 bastık burada. Bence geçeceğini sanmıyorum. Yani bu sefer yanar. S1'de devam edeceğim o yüzden. S1'e geldik. Şöyle kağıtlarımızı alalım yine 10 tane. Şu VB'leri artı 3 yapayım. Tamam. Artı 3 oldu VB'lerimiz. Şimdi hedefimiz burada ne biliyor musunuz? Rons'u öncelik vermek. Şöyle açalım, yürüyelim. Rons'u şöyle sapsarıyken artı 5 yapmamız yok mu? Geçti muhtemelen. Sarı ışık çünkü. Çok güzel. Artı 5 yaptık. Son bir basamak kaldı. Şimdi VB'lerden devam edelim. Eğer buradan da bir VB artı 6 çıkartırsak bizler için çok iyi olur derken bir tane artı 4'te kayıp verdik. Devam edelim VB'ye. Artı 4. Artı 5. Hadi gel buraya. Güzel. Bak şimdi burada Anvil'in kafasını karıştıracağız. VB'yi bastık ya. Arkasına hop Rons'u atacağız ve şu an karıştı kafası. Güzel. Güzel. <laughs> Tabi bu benim bahsettiğim şeyler arkadaşlar tamamen hayal gücü yani. Buna itibar etmeyin. Yok kafasını karıştırdım, yok şöyle yaptım. Ona itibar etmeyin. Tamamen hayal gücü. Şöyle VB'yi de artı 6'ya sallayalım mı? En son VB kaldı. Geçer misin?
Yandı. Neyse. Mühim değil. Bizler için önemlisi artı 6 Rons'tu. Ve bunu artı 6 yapmayı başardım açıkçası. Ve üzerine 10 M'de nakit param var. Şimdi S3'e geri geçelim ve bakalım artı 6 Rons ne kadarmış. Şöyle bakalım Rons bot artı 6 ne kadarmış. Pazarda artı 6 50M. Buyu varsa bizler için çok daha hızlı olur. 40'tan buyu var. Ama 40M düşük be kardeşim. Bu arkadaşımıza PM attık. Bakalım 45'e kadar şöyle çıkarsa eğer. Pazarcıya benziyor. Evet, artı 7 falan da kurmuş. Almaz muhtemelen ama bir bakalım cevap verecek mi? Bir pazarlık edelim önce. Adam cevap vermiyor ya. Ben şöyle pazardan yine bir tane VB çekeyim arkadaşlar. Yine aynı arkadaşımız. Şöyle çektik. Bu yandığı zaman bunu artı 7'ye sallayacağım. Bakalım artı 7 şansımız var mı? Kağıt 2 tane var. Artı 2. Artı 3'e attım VB'yi. Şöyle aşağıda kapatayım. VB yandığı an Rons'u artı 7'ye sallayacağım. İnşallah VB 7'ye <laughs> kadar gider. Artı 4. Artı 5 de geldi. Artı 7 olursa dururum. Artı 6 da geldi. Çok iyi. Hadi artı 7 gel buraya. Vallahi geldi. Çok iyi. Tekte 7 VB bastık. Harbiden çok iyi oldu. Bakalım VB artı 7 buyu ne kadar? Demin bakmıştık. 21-22 M'de. En yükseği 20M 750K. Kardeşim al taze taze. Tamam şimdi 25M nakit paramız artı artı 6 ronsumuz var. Yani şöyle bir aşağı ayırayım ben Rons'u artı 6. Şu anda Rons'u basmak saçma olur açıkçası. Değil mi? VB yansaydı 7'ye sallayacaktım ama şu anda durduk yere bunu 7'ye sallamayalım ve kalan bu 25M'le Anvil'le uğraşmaya devam edelim. Bir dolaşayım pazarında ne çekebilirim bakalım şöyle bir. İnce hesaplar yapıyorum şimdi artı 1 ne alıp artı 6'ya basarsam karlı olur diye. En karlısı şu anda II artı 1. Şöyle pazardan bir tane II artı 1 çekelim. Arkadaşta boost da varmış. Ver kardeşim boost'u da. 2M 380K. Şimdi bunun yanına ne ekleyelim? Bir tane II artı 1 çektik. Boost'umuz da buna yeter desek. Raptor çekebilirim aslında bir tane ama iki tane aynı item, yani aynı eşdeğer item basmak çok mantıklı olmaz. Neyse bunu bir götürelim ya. Tekten şöyle bunu deneyelim bir. İki tane daha buz çekeyim. Tamam, artı 2 şu anda iyi. Artı 3'e salladım.
Artı 4. Sarı ışık gördüm orada. Artı 4 oldu. Güzel. Şöyle artı 5 de yapalım. Çok iyi. Artı 5 de geldi. Burada bir yakmalık veyahut da bir tane VB çekmek istiyorum. Çünkü öyle geçeceğini düşünmüyorum açıkçası. Artı 5 oldu. Burada bir yakmalık yakayım bir tane. Ya da direkt bir tane VB çekeyim pazardan. 1M 800K yine bizim kardeşimiz burada. Ver kardeşim şöyle VB'yi. Tamam. VB yandığı zaman İ'yi artı 6 atacağım. Eğer bunu da artı 6 yaparsak bizler için çok iyi olacak gerçekten. Tamam. iki tane kağıt var üzerimde. Hatta bir tane daha alayım. Üzerimde fazla fazla kağıt var. Eğer iyi yanarsa şöyle arkasında Rons var. Rons'u deneyeceğiz. VB'yi götürelim bakalım. Artı 3. Yine tekten artı 7 gelirse bizler için çok iyi olur. Ama üst üste öyle olmaz bence. Hatta bu artı 4'te bile yanabilir. Artı 4 geldi. Artı 5. Artı 5 de geldi. Çok iyi. Gel lan buraya artı 6. Artı 6 da geldi. Abi yine aynı yerde bunu 7'ye atayım bakayım geliyor mu? Yandı. Şimdi II artı 6'yı deneyelim şöyle 3. slotta. Çok iyi. Vallahi billahi çok iyi. Artı 6 Iron Pack geldi. Hemen bakalım bu fiyatına. Ben az önce baktım, araştırmasını yaptım arkadaşlar. 26M 750 756 mıydı 750 miydi buydu. Bu fiyatı iyi. En yükseği 26M. Ha 450K'ymış. Ben yanlış görmüşüm. Tamam. 300K mesele değil. 26M 450K. Al kardeşim. Bu da taze taze. Çok güzel bak. Yavaş yavaş paramızı katlamaya başladık, gördünüz mü? Şansın da yardımıyla. Şimdi artı 6 ronsumuz var. 2 tane busumuz var. Buraya 35M desek, 2 tane busa 5M desek 40M para yapar değil mi? 45'te buraya da 85M şu anda paramız var. Eğer yanlış toplamadıysam 85M nakit paramız var. Çok iyi. Şöyle bir nefes alayım ben. Kafamı toplayayım yine ne basalım diye. Ondan sonra devam edelim. Bakın Raptor da basmak karlı ama artı 1'i 6M, artı 6'sı 37M. Yani şimdi yanarsa 6M Raptor artı 1 artı buz paraları falan bizi 15M kadar eksiye götürebilir. Yani Raptor artı 1 de 6M şu an bence pahalı. O yüzden biz yine II artı 1 çekelim bir tane. Şu en düşük 2M. Ver kardeşim.
Aynen öyle. Ver. Yine iyi götürmeye çalışalım ama yine server değiştireceğim. S1'e geçelim. Hatta geçmeden önce yine iki tane daha yanına VB çekeyim ben pazardan. VB artı 1. 1M 800K. Yine bizim adam mı? <laughs> Aynen bizim adam. 1M 800K. Bunları da aldık. Boost da satıyormuş bu arkadaşımız. 2M 345K. Artı 3 artı 4. Ver iki tane daha ver. Tamam. S1'e geçeyim şimdi. Orada basmaya devam edelim. Geçmeden önce de şöyle artı 3 yapayım şu VB'leri. Yine deminki yaptığımız taktik. Artı 4'e atayım öyle geçeyim. Aklıma geldi. Dedim ki geçmeden Anıl. Yine artı 4 yap. Yol yarıla. Öyle geç dedim. Tabi yanmazsa inşallah. Ha, kağıt da alayım. Artı 2 atayım şunu. Artı 2 attım. Artı 3 attım. Ulan 4 de inşallah yanmaz ha. Artı 4. Güzel. Tamam. Yine dediğim oldu. Şimdi S1'e geçebilirim. S1'e geldik. Şimdi İ'miz artı 4. 2 tane busum var. Bir tane daha bus çekeceğim ki yanarsa Rons'u 7'ye sallayacağız ya. Bir tane daha bus çekeyim başlamadan önce. İyi geldik yalnız ha. Vallahi paramızı iyi katladık. Nazar değmesin. Şimdi şöyle bir VB'lerden başlayalım. Güzel. 1 artı 4 geldi. 1 artı 4 daha geldi. Çok güzel. Artı 5'i salladım. Yandı. Burada artı 5'i atabilirim. İyi iyi 5'e salladım. Ulan geç lan, yüzümüzü güldür lan. Çok güzelsin. Artı 5 geldi. Hemen diğer kalan VB'den devam edeceğim. Bir de bir su içeyim. Tamam. VB'miz artı 5. Bak şimdi Anvil bizden bu VB'yi bekliyor değil mi artı 6'ya? Yine biz ne yapıyoruz? Tersinden. Anvil'in kafasını karıştıracağız. Şöyle iyi iyi artı 6'ya sallayalım. Bir preview atalım. Hadi bakalım Anvil. Sen mi büyüksün ben mi büyüğüm? Attım artı 6'ya. Gel buraya. Çok iyi ya. Çok iyi. Bir tane daha artı 6 iyi basmayı başardık. Şunu artı 6'ya sallayayım mı? Basayım hadi. Bunu da demin bastık, yine basayım. Bu sefer geçti. Çok iyi. Bu sefer artı 6 çıkarttık. Şu anda elimizde 3 parça artı 6 oldu bakın. II, Rons ve VB artı 6 artı 21M nakit paramız var. Bayağı iyi. Bayağı iyi. Hemen geçelim fiyatlarına bakalım bunların S3'te.
Selde çok fark yoksa yine bu atmayı tercih edeceğim. Artı 6 28M'den pazarda. Bu ne kadardı? 26M mi? Aynen. Zaten 1M'de vergi gidecek. Bunu hiç beklemeye değmez. Hatta bak KS atmışlar. Bu 26M 500 kalmış. Az önce 26.450'den en yüksek. Şu arkadaş mı? Aynen. Al kardeşim. Taze taze. Tamam. 46M paramız oldu. Hemen VB'yi de buyu atayım müsaadenizle. Evet, VB artı 6 yine buyu 6M 600K aynı fiyatı. Al kardeşim sen de. Kaç paramız oldu? 53M artı 1 buz artı 1 adet Rons artı 6. Şunu bir 7'ye atamadık, fark ettiniz mi? <laughs> Neyse, 53M'e ulaştık. Vallahi bir nefes alayım. Üst üste gerçekten şanslı güzel upgrade yaptık. Şimdi tek seferde bu parayı batırmayalım. Anvil böyle ufak ufak veriyor. Ondan sonra en son toplu bir şekilde hepsini alıyor biliyorsunuz. Bir nefes alayım, birazdan devam edeceğim. Arkadaşlar şimdi kayıtlara baktım ben. Gerçekten şanslı güzel upgrade'ler yaptık. En son VB artı 6'mızı ve I artı 6'mızı buya atmıştık. Bir hayli oturdu karakter. Kahvaltımı yaptım geldim. Kayıtlara baktım, inceledim. Yani şimdi durduk yere birden karımızı vermeyelim. Ve kayıtlara da baktım ben 18 dakika kadar olmuş. Yani gayet uzun bence. Artık kalanını diğer bölümde yaparız, olur mu? Şimdi bu bölümde aşağı yukarı 1 GB kadar çıkmış olduk. 20M verdik. 1 GB'miz var şu anda. Hedefimiz ne kadar? 2 GB. Kalanını diğer bölümde yapalım diyorum. Çok da uzun yapıp sizi sıkmak istemiyorum bu şekilde. Ricam videoyu beğenmeniz ve hala abone değilseniz abone olmanız. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Audio Jungle.